Herkese merhaba. Bugün YouTube'da büyüme konusunun belki de en çok merak edilen, en tartışmalı kısımlarından birine dalıyoruz. Abone satın alma servisleri. Bu servisler ne vaat ediyor? Bu vaatlerin arkasında ne var? Gelin bu konuyu hep birlikte bir deşifre edelim. Her şey aslında çok basit bir gerçekten yola çıkıyor. Düşünsenize, YouTube adeta bir okyanus ve her gün binlerce, on binlerce yeni içerik bu okyanusa açılıyor. Haliyle milyonlarca kanal arasından sıyrılmak, kendi sesini duyurmak, e, bu gerçekten de her geçen gün daha da zorlaşıyor. İşte tam da burada işin içine hem psikoloji hem de teknoloji giriyor. Yüksek bir abone sayısı kanalınıza ilk kez gelen bir izleyici için bir nevi sosyal kanıt oluyor. Yani vay be, bu kadar insan takip ediyorsa bir bildikleri vardır herhalde dedirtiyor. Bu algı sadece yeni izleyicileri çekmekle kalmıyor, aynı zamanda YouTube algoritmasının da kulağına hey bu kanala bir dikkat etsen iyi olur diye fısıldıyor. Peki, bu kadar zorlu ve yavaş ilerleyen bir süreci hızlandırmanın bir yolu, bir kısa yolu olabilir mi? İşte şimdi bu servislerin tam olarak ne vaat ettiğine, bu hızlandırılmış büyüme teklifinin ne anlama geldiğine daha yakından bakacağız. Kaynaklarda bu hizmetin adı genelde YouTube abone hilesi olarak geçiyor. Tanım aslında oldukça net ve basit. Bir kanalın abone sayısını diyelim ki yapay yollarla kısa bir sürede artırmak. Böylece özellikle yolun başındaki kanallara o ihtiyaç duydukları ilk ivmeyi kazandırdığı iddia edilen bir yöntem. Peki bu hizmetler size tam olarak ne sunuyor? Listeye baktığımızda hepsi kulağa müthiş geliyor değil mi? Kanalınız daha profesyonel görünecek, organik büyümeniz tetiklenecek, algoritmada daha görünür olacaksınız, sosyal bir kanıt elde edeceksiniz. Yani her biri bir içerik üreticisinin hayallerine giden yolda birer basamak taşı gibi pazarlanıyor. Şimdi gelin olayı biraz daha farklı bir açıdan ele alalım. Adeta bir dedektif gibi bu servislerin nasıl çalıştığını kendi iddiaları üzerinden inceleyelim. Yani kendi sordukları ve cevapladıkları sıkça sorulan sorulara bir göz atalım. Ve tabii ki akla gelen ilk soru, belki de en önemlisi, bütün bunları yapmak kanalım için güvenli mi? Kaynağın bu soruya verdiği cevap çok net bir güvenceye dayanıyor. Diyorlar ki, biz sizden şifre istemediğimiz sürece güvendesiniz. Güvenliğin temel ölçütü olarak şifre paylaşımının yapılmamasını öne çıkarıyorlar. Bu, kullanıcıların aklındaki en büyük endişeyi gidermeye yönelik en önemli argümanları aslında. Tamam, diyelim ki güvenli. O zaman ikinci kritik soruya geçelim. Peki bu gelen aboneler kim? Yani gerçek insanlar mı, yoksa sadece rakamlardan ibaret bot hesaplar mı? Hizmetin iddiası, kaliteli servislerin aktif ve gerçek kullanıcı profilleri gönderdiği yönünde. Buradaki anahtar kelimeler aktif ve gerçek. Yalnız asıl düşünmemiz gereken şey şu. Bu gerçek kullanıcılar videolarınızla gerçekten etkileşime giriyor mu? Yorum yapıyor, beğeniyor, izliyorlar mı? Yoksa sadece abone sayacını bir basamak yukarı taşıyan pasif profiller mi? Çünkü biliyorsunuz YouTube için bu ikisi arasında dağlar kadar fark var.
Ve geldik o meşhur milyon dolarlık soruya. YouTube'un o gizemli, sürekli değişen akıllı algoritması bu duruma ne diyor? Bu yöntemle algoritmayı kandırmak mümkün mü? Servislerin temel mantığı şu: yüksek abone sayısı, algoritmaya kanalın otoriter ve değerli olduğu sinyalini verir, bu da videoların daha çok önerilmesini sağlar. E, kağıt üzerinde bu mantıklı. Ama unutmamak lazım ki algoritmanın tek baktığı şey abone sayısı değil. Hatta belki de en az baktığı metriklerden biri. İzlenme süresi, etkileşim oranı, izleyiciyi platformda ne kadar tuttuğunuz, işte bunlar çok daha ağır basıyor. Yani binlerce pasif abone, videolarınızı hiç izlemeyen bir kitle, uzun vadede kanalınıza faydadan çok zarar bile verebilir. Şimdi bu ücretli servislerin kendilerini piyasada nasıl konumlandırdığına bakalım. En büyük stratejileri kendilerini ücretsiz olduğunu iddia eden alternatiflerden çok net bir çizgiyle ayırmak. Bu tablo o çizgiyi çok net bir şekilde gösteriyor. Ücretli servisler diyor ki, biz şifre istemeyiz, gerçek profil göndeririz, bu bir yatırımdır. Öte yandan ücretsiz hizmetleri şöyle etiketliyorlar. Onlar şifrenizi ister, bot gönderir, bu bir büyük bir risktir. Pazarlama mesajı çok açık, güvenlik ve kalite istiyorsan bunun bir bedeli var. Ve bu ayrımı işte bu doğrudan alıntıyla, çok net bir uyarıyla da pekiştiriyorlar. Ücretsiz hizmetler tehlikelidir. Hesabınızın güvenliği için uzak durun. Mesaj bundan daha net olamazdı herhalde. Analizimizin son bölümüne geldik. Peki tüm bu vaatlerin, uyarıların sonunda müşteriye somut olarak ne sunuluyor? Gelin hep birlikte paketin içine bakalım. Süreç kullanıcıyı hiç yormayacak şekilde dört basit adıma indirgenmiş. Kanal linkini veriyorsun, istediğin paketi seçiyorsun, ödemeni yapıyorsun ve arkana yaslanıp abonelerin gelmesini izliyorsun. Gördüğünüz gibi başından sonuna kadar kolaylık ve güvenlik vurgusu devam ediyor. İşte burada o soyut vaatlerin nasıl somut, satın alınabilir ürünlere dönüştüğünü görüyoruz. Ufak bir başlangıç için yüz abonelik paketten tutun da daha büyük hedefler için yirmi bin abonelik elit pakete kadar her bütçeye ve hedefe yönelik bir ticari teklif sunulmuş durumda. Kısacası tüm bu hizmetin değer önerisini tek bir cümlede özetleyebiliriz. YouTube'un o zorlu ve yorucu yolculuğunu hızlandırmak, sosyal kanıt ve otorite kazanmak için sunulan hızlı, kolay ve güvenli olduğu iddia edilen bir yöntem. Ve bu analizi sizi konunun tam da özüyle baş başa bırakacak o kışkırtıcı soruyla bitiriyoruz. İzleyicinin değil de bir algoritmanın kuralları belirlediği bir oyunda organik ve gerçek büyüme arasındaki o ince çizgi tam olarak nereden geçiyor? Belki de bu sorunun cevabı dijital çağdaki başarı kavramını yeniden düşünmemizi gerektiriyordur.